Selim Cerrah. Yol. Türkiye kendisini geleceğe taşıma iradesiyle yaşayan yiğitlerin otağıdır. Toprağın kıymeti üstünde yaşayanların iradesi kadar belki ondan daha fazla altında yatanların hayallerinin hayata geçmesinden ortaya çıkar. Bin yıldır burada yaşıyoruz. bin dört yüz yıldan beri Diyarbakır havalisinde ezan-ı Muhammedi okunuyor. Yüzlerce sahabe kabri var topraklarımızda. Onlarca yıkım, milyonlarca ölüm ve şehadet gördük, görmeye devam ediyoruz, edeceğiz. Korkarak tarih yazılmaz, kimseyi korkutma niyetimiz yok. Meselemiz yükümüzü başka omuzlara yüklemek değildir. Daha fazla toprak kazanmak hiç değil. Benliğimizi keşfetmek, kim olduğumuzun farkına varmak, kişiliğimizin alameti farikalarını koruyarak huzurlu bir gelecek inşa edebilmektir. Çanakkale'de köleleriyle ve çelik zırhlı duvar gibi silahlarıyla yok etmek istedikleri toprak değil, göğsümüzdeki iman ve ardımızdaki tarihti. Öldürmek için geldiler, ölüm kustular, kaybettiler. Kazandık, kazanmak için can feda diyerek vatan uğruna toprağa yaslanan taze canların, gürbüz fidanların duyguları içimizde yeşermeye devam ediyor mu? Son dönemlerde eski zamanların ruhu üzerinden yeni hikayeler yazmak istiyoruz. Çanakkale ruhu nerede atıyorsa tarihimiz de talihimiz de orada olmayı gerektiriyor, bunun farkında mıyız? Bu ruhu nasıl yaşatacağımıza dair fikrimiz var mı? Hedefimiz coşkun seller gibi yırtıcı ve haşmetli olmak mı? Derinden gelen dalganın heybeti mi? Ona da bakalım. Dip dalgayı hesaba katalım. Derinden akan nehirler sakin görünürler. İnsanlar da heybet telkin ederler. Güç değil, heybet ve azamet biriktirelim. Düşman hep dışarıda olmaz. Akıllı düşman haini içinizden üretir. NATO konsepti gayri nizami harp teknikleriyle bu topraklarda çok adam devşirdi. FETÖ ve P K K kısmen halloldu, rahat edelim diyemeyiz. Hiçbir güç tek maşaya bel bağlamaz. Batı'da kurulmuş olan Türkiye masalarının içimizdeki bizdenmiş gibi görünen zehirli maşalarına dikkat edelim. Hiç hesap etmezsiniz ama solukları ensenizde olur. Sorosgillerin ve istihbarat örgütlerinin finanse ettiği S T K görünümlü fitne merkezlerine karşı uyanık olalım. Her türlü sapıklığın finanse edilerek en ücra yerlere taşındığını görelim, dikkatli olalım. Medya gücünü kaybetti. Sosyal medya içimizdeki gücü eritiyor, nesillerimizi elimizden alıyor. Kültür erozyonu sel olmuş üzerimize akıyor, tarih bilincimiz yıkılıyor, idrak yanılması ve maneviyat buhranı yayılıyor. Derin bir şok yaşıyoruz, farkında mıyız? Kolaycılık yaparak suçu gençlere atıyoruz, yanılıyoruz. Asıl suçlu onlar değil, olgunlaşamamış olan büyüklerdir. Kendimize gelelim. Kim olduğunu unutan asıl biziz.
Gençler onları bıraktığımız yerde duruyor. Aslında pek duramıyorlar çünkü onları tehlikeli görmekten onlara zarar veren tehlikeli gidişi göremedik. Hazreti Mevlana ve Yunus gibi bilginlerin gönülleri kuşatan hikmet ve muhabbet yüklü sözlerini kulaklarına fısıldayamadığımız gencecik fidanlar sahte mutluluk reçeteleriyle avunuyorlar. Bazen işret meclisinde tepiniyor, bazen uyuşturucu haplarda mutluluk arıyorlar. Gün oluyor bir sahil kasabasında yüksek sesle müzik çalınan yerlerde trans halini yaşıyorlar, dünyevi imkan ve kudrete sonuna kadar sahip olan narin bedenler gönüllerine değecek merhamet elini bulamadığı için hoplayıp zıplayarak mutluluk arıyorlar. Bu kardeşlerimize sükunet ve sevgi aşısını kim yapacak? Onlar bizim adresini kaybetmiş mektuplarımız, onları gidilmesi gereken yere kim götürecek? Eğer biz sahip çıkmazsak FETÖ, Oktargiller ve benzeri eşkıyalar ellerindeki sahte mutluluk reçeteleriyle tetikte bekliyorlar. Suçlamak, racon kesmek kolay. Issız adada sabahlayan kırgın yüreklere can suyu kim taşıyacak? Bir hikaye bin ibret. Gönenli Mehmet Efendi üzerinde Kur'an-ı Kerim bulunduğu için Denizli hapishanesine atılmıştı. İnsaflı ve basiret sahibi birisi olan hapishane müdürü, Efendi Hazretlerine özel bir koğuş teklif etmiş ama kendisi hayır, beni lütfen en azılılar arasına koyun diyerek bu teklifi reddetmiş. Katillerin ve hırsızların şaşkın bakışları arasında ranzasına oturur oturmaz, kahrın da hoş, lütfun da hoş ilahisini söylemeye başlamış. Kısa zaman içerisinde o gaddar, acımasız, ürkütücü görünen insanların kalplerini fethetmişti. Koğuş bir süre sonra manevi eğitim ocağına dönüşmüş. Orada yetişen talebeler, Efendi Hazretleri Hakk'a yürüdükten sonra uzun seneler Denizli çevresindeki insanları irşad etmişler.